Türkoğlu.
Ne oldu sana?
Güven testine soktular.
Çok hırpalandın mı?
Aramızda biraz elektrik oluştu.
Adam önce güvenilmez, iş yapmayalım diyorsun. Sonra da onunla beraber iş yapıyorsun.
Düşmanlarımı yakınımda tutarım.
Haptor Bin Said'in eşiyle iletişim halindeyim. Kızını kurtarmam için yardımımı istedi.
Ben tuzak olduğunu düşünmüyorum. Bence kadın çocuğu için her şey yapmaya hazır.
Arkanızda kahraman bir Türk varsa sırtınız asla yere gelmez.
Şimdi yaklaşacağız. Aşağıdaki senin, yukarıdakiler benim.
Haptor senin kim olduğunu öğrenecek.
Ya bana güvenirsin ya da bu kapıdan çekip giderim.
Artık bizim adamımız.
Sipahi yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.